Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Emre Gönlüşen var. Spor spikeri Emre Gönlüşen hayatını kaybetti. Uzun süredir kanser tedavisi gören 42 yaşındaki spikerin ölüm haberi sevenlerini ve iş arkadaşlarını yasa boğdu. Emre Gönlüşen'in geçen yıl baba ve kızları notuyla paylaştığı videoyu izliyoruz.
Işıklar boynumu bükse de ve sanki nazlı yar insafa gelse de yine yol göründü gurbete.
Hep beraber sosyal medya paylaşımlarını izleyelim. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.